Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. <clears throat> Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Kur'an derslerine devam ediyoruz ve Kur'an derslerinde elif bayı detaylı bir şekilde izah etmeye devam ediyoruz ve mim harfine geldik değerli arkadaşlar. Mim harfi alfabemizin en önemli harflerinden birisidir. Dikkat edilmesi gereken harflerindendir. Ve işte mim harfiyle ilgili hemen genel bilgilerdeki maddelerimize geçiyoruz ve hemen detaylar bir şekilde izah etmeye çalışacağım değerli arkadaşlar. <clears throat> Birinci maddemiz değerli arkadaşlar, mim harfi idgam-ı ma'al gunne harflerindendir. İdgam ma'al gunne harfleri biliyorsunuz dört harftir. Ye, mim, nun ve vav harflerindendir değerli arkadaşlar. Tenvin ve nun sakinden sonra bu harfler geldiği zaman, bu harflerden birisi geldiği zaman idgam-ı ma'al gunne olur değerli arkadaşlar. İşte tenvin ve nun sakinden sonra mim harfi geldiği zaman idgam-ı ma'al gunne, yani genizden bir ses ile idgam yapılır. Sadece idgam yapılmaz, birbirine katılmaz. Ayrıca gunneden bir ses çıkması gerekir değerli arkadaşlar. Mesela fedlem minallah, fedlem, bu ses çıkacak değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, mim harfinde dikkat edeceğimiz husus şudur. Mim harfini cezmeli ve şeddeli bir şekilde telaffuz ettiğimiz zaman gunneden bir ses çıkması lazım. Mesela cezmeli bir şekilde mimi okuduğumuz zaman şöyle bir ses çıkacak. Em, im, um. Yani bunu mim harfine bastıracağız ve genizden bir ses çıkacak. Ama bunu mübalağalı bir şekilde çıkarmayacağız. Yani em şekliyle çıkarmayacağız. Peki bunun ölçüsü ne? Bunun ölçüsü değerli arkadaşlar, o mimin sıfatını kulağımız duyacak, bırakacağız. Em bu kadar. Em, em bu kadar. Em diye onu tutmayacağız değerli arkadaşlar. Bir de şeddeli bir şekilde okuduğumuz zaman yine aynı şekilde gunne sıfatı çıkacak. Emme, imme, ümme şekliyle çıkarıyoruz değerli arkadaşlar.
Hemen genel bilgilerdeki ikinci maddemize geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci maddemiz de çok önemli. Mim harfi mimin halleri olan harflerindendir. Bu ne demektir? Değerli arkadaşlar, tecvid ilminde mimin halleri diye bir konumuz var. Mimin halleri. Mimin üç tane hali var. Yani bu ne demektir? Mim harfi değil. Mim-i sakin. Yani cezmeli mim. Cezmeli mimin üç tane hali var. Nedir onlar? Mim, mime uğradığı zaman bu birincisi. Mim, mime uğradığı zaman idgam-ı misleyn ma'al gunne olur. Evet. Aleyhim mu'sade. Aleyhim mu. İdgam-ı misleyn ma'al gunne. Misleyn ne demektir? Yani aynı cins ve aynı mahreç sıfatı olan harfler birbirine uğradığı zaman misleyn olur. Yani misli misline. Aynı harfler birbirine uğradığı zaman mesela B B'ye, Cim Cim'e, H H'ye, ayrıca Mim Mim'e. İşte Mim Mim'e uğradığı zaman değerli arkadaşlar idgam-ı misleyn ma'al gunne olur değerli arkadaşlar. İkinci olarak değerli arkadaşlar mim-i sakin B'ye uğradığı zaman ihfâ-ı şefevi olur. Dudak ihfası olur. Evet. Dudak ihfası olur. Yani ihfa yapacağız ama dudaklarımız kapalı bir şekilde olacak değerli arkadaşlar. Üçüncü olarak değerli arkadaşlar, mim-i sakin, mim ve b hariç diğer harflere uğradığı zaman izhar-ı şefevi, yani dudak izharı olur değerli arkadaşlar. Demek ki mim-i sakinin üç tane hali vardır. Bir, mim mime uğradığı zaman idgam misleyn ma'al gunne. Mim b'ye uğradığı zaman ihfa-ı şefevi. Üç, mim b ve mim hariç diğer harflere uğradığı zaman da izhar-ı şefevi olur değerli arkadaşlar. Ve hemen değerli arkadaşlar mim harfi ile ilgili vaki olan sıfatlara, mevcut olan sıfatlara geçiyoruz. Mimde hangi sıfatlar var onları da izah etmeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, mim harfinde cehir sıfatı var. Yani m dediğimiz zaman m, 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 m dediğimiz zaman ses ve nefesin hapsolduğunu hissediyoruz. Nefes cereyanı tıkandı, hapsoldu ve akmadı. M, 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 M. Evet. Nefes cereyanı akmadı ve dolayısıyla cehir sıfatı mevcuttur değerli arkadaşlar. İkinci olarak değerli arkadaşlar, mimde beyniye sıfatı var. Yani mim cezmeli bir şekilde telaffuz edilirken değerli arkadaşlar, nefes cereyanının ne tam akması ve ne de Tam hapsolması demektir. Ve bunu da rahat bırakacağız değerli arkadaşlar. Em, im, um, yani gunneyi çıkaracağız ama mimde pek fazla tıkanma söz konusu değildir. Em, em, yarı bir şekilde beyne beyne olarak telaffuz ediyoruz buna. Ortada bir durum söz konusu. Ne tam akıyor ve ne de tam tıkanıyor değerli arkadaşlar. Dördüncü olarak değerli arkadaşlar, üçüncü olarak dediğimiz gibi mimde gunne sıfatı var. Evet. M, em, im, um, mim cezmeli bir şekilde telaffuz ettiğimiz zaman genizden bir ses çıkacak değerli arkadaşlar. El gunnetu hiye savtun yahrucu anil hayşum. Hayşum geniz demektir. Gunne hayşumdan çıkan bir ses demektir değerli arkadaşlar. Em, im, um şekliyle çıkarıyoruz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Mim harfinde infitah söz konusu değerli arkadaşlar. M, M. Yine aynı şekilde ağız yapısı ortada kalıyor. Dil ortada kalıyor. Dil yukarıya yükselmiyor ve ağız yapısı da ortada kaldığından dolayı, ortada olduğundan dolayı burada bir infitah söz konusu mevcuttur değerli arkadaşlar. Yine aynı şekilde değerli arkadaşlar mim harfinde istifale sıfatı vardır. Yani mim dediğimiz zaman dudaklarımızı kapatıyoruz ama dilimiz yukarıya meyletmiyor. Aşağıda oluyor ve dolayısıyla burada da bir istifale sıfatı olduğunu söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar mim harfinde terkik sıfatı var. Yani hussa, dağıtin, kız harfleri dışında kalan harfler nedir? İnce harflerdir. Terkik sıfatı olan harflerdir. Ve dolayısıyla mim harfinde de terkik vardır. Tefhim yoktur. Yani kalın harf değildir. İnce harftir değerli arkadaşlar. Ve son olarak değerli arkadaşlar mim harfinde ızlak sıfatı vardır. Yani mim harfini telaffuz ettiğimiz zaman mahrece dayanmanın zorluğu yoktur. Fazla dayanma olmaz. M, M kolay çıkıyor. Kolay çıktığından dolayı biz buna ızlak diyoruz değerli arkadaşlar. M, mi, mu dediğimiz zaman herhangi bir tıkanma söz konusu olmadı değerli arkadaşlar. Ve böylece değerli arkadaşlar mim harfiyle ilgili detaylı bilgileri geniş bir şekilde izah etmeye, bilgi vermeye, anlatmaya çalıştım. İnşallah bir dahaki derste buluşmak ümidiyle Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar.